Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güncel cildime kullandığım ürünlere bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi bana iletebilirsiniz. Öncelikle neyle başlasak şu iki ürünü göstereyim. Bunları daha önce ben size çekmiştim. Sağ üst köşeye bırakıyorum. Detaylı olarak oradan izleyebilirsiniz. Bu hem gözaltı serumu C vitaminli hem de nemlendirici yüz serumu. Bu şekilde bunu gözümün altına uyguluyorum. Geri kalanını da yüzümün diğer taraflarına uyguluyorum. Bir de şu boyun tarafıma da ürünleri uyguluyorum. Aklınızda olsun. Sonrasında Simple'ın böyle bir yüz yıkama jeli var ve bu vegan. Çok güzel bir şey. Bunu çok beğendim. Minik bir miktar alsanız bile çok güzel köpürtüyor. Şöyle bunu kullanıyorum. Bir de böyle bir ürün var. Bundan da memnunum. Bundan da minik bir miktar aldığınız zaman bütün yüzünüze yetebiliyor. Bu da güzel. Hatta makyajlıyken bunu kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü bu daha güzel çıkartıyor. Sonrasında Nivea'nın Gül Tonik var. Bunu normal cildime de uyguluyorum. Makyajsız, temiz, arındırılmış cildime. Bir de makyajımın altına baz olarak kullanıyorum ve çok memnunum. Yani çok güzel. Hem kokusu hem dokusu, cildi çok güzel yapıyor. Bundan da çok memnunum. Hem baz hem de normal nemlendirici olarak kullanıyorum. Maske olarak da bunu daha önceki videolarımda göstermiştim. Ben bunu çok beğendim. Şu an bitmek üzere, yenisini almam gerekiyor. Çok güzel yapıyor. Bunun videosu yok. Hem temizleme hem peeling hem de maske olarak kullanabiliyorsunuz. Cilt tonunu direkt açıyor. Maske olarak sürüyorum ben. İyice kuruyana kadar bekliyorum. Peeling şeklinde şu şekilde yaparak da çıkartıp durulayıp yıkıyorum. Çok güzel bir maske, aklınızda olsun. Bir de şunlar var. Yüzümü yüz temizleme, makyaj temizleme suyu olarak bunu kullanıyorum. Garnier'in bu ürünü çok güzel. Bunu çok tavsiye edebilirim yani. Birçok makyaj temizleme ürünü kullandım ama bu çok güzel çıkartıyor. Sizin de bildiğiniz farklı çok güzel, hani iyi derecede makyaj çıkartan makyaj suları varsa, makyaj çıkarıcılar varsa bunları yorumlar kısmında yazın. En azından bilgilenmiş olurum. Kaçırdığım bir konu varsa, bir ürün varsa. Ve bir de yüz tüylerimi aldığımda yaklaşık bir yıldır kadar bu ürünü kullanıyorum. Bu limon yağı. Bunu ağda yağ yerine kullanıyorsunuz. Ağda yaptığınız bölgeye Şöyle minik bir miktar sürüyorsunuz. Yani şu anlık gösteriyorum. Bütün cildinize de uygulayabiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde, zaten bu bir yağ. Uyguladığınız zaman almış olduğunuz yerdeki tüylerin kökünde bir zamanlar yumurta, karınca yumurtası yağıydı sanırım. O çok popülerdi. Onun gibi düşünebilirsiniz. Tüylerin azalmasına ve köklerin körelmesine yardımcı oluyor. Bir de L'Oreal Paris'in bu ürünü var. Bu da çok güzel bir ürün. Hem kokusu hem dokusu hem de ciltteki hissiyatı güzel bir ürün. Fresh ve böyle ferah ferah hissettiriyor. Bunu da kullanıyorum. Güncel olarak kullandıklarım bu kadar. Bakıyorum atladığım bir şey var mı? Atladığım bir şey yok. Bir de yüzünüzü hakiki zeytinyağlı sabun. Zeytin sabunu mu oluyor? Zeytinyağlı sabun mu oluyor? Şu an tam emin olamadım. Onunla yıkarsanız çok güzel yapıyor. Zaten organik. Çok güzel bir yüz yıkama bırakıyor. Faydalarına da bakabilirsiniz. Güncel olarak kullandıklarım bu kadar. Bütün cilt bakım ürünlerimi şu an bu videoda göstermeyeceğim. Ama istek olursa şu an için güncel olarak bütün cilt bakım, yani hepsini, bende olan bütün ürünlerin hepsini gösterebilirim. Video kısa olsun istedim. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımda bildirimlerimi açmayı unutmayın ki video yüklenir yüklenmez anında haberdar olabilin. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi bana iletebilirsiniz. Bu videoda da belirteyim, istatistiklerime baktığımda video izleyicilerinin kanalıma abone olmayanların çoğunluklu olduğunu gördüm izleyicilerinde. Bundan dolayı bana destek olmak adına hem abone olmayı unutmayın, hem videomu beğenmeyi, hem yorum yapmayı, hem de bildirimlerimi açmayı, artı bir de teşekkürlerinizi de teşekkür butonundan iletmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.